Vampir fakir ve ailesi Kerem komiser ve ailesini saldırmak için, onları da vampire dönüştürmek için saldırmıştı. Kerem komiserin haricinde herkesi vampire dönüştürmüştü fakir ailesi. Ancak Kerem komiser ellerinden kaçmayı başarmıştı. Olamaz, olamaz, ne oluyor? Ne olduğunu bir anlasam. Fakir, Miray, Ali bunlar nasıl vampire dönüştü? Evdeki herkesi ısırdılar. Neyse kaçmam lazım. Ellerinden zar zor kurtuldum. Canım ailem, kurtaracağım sizi. Bunlar nasıl vampire dönüştü? İnanamıyorum. Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur? Ailemi de vampire dönüştürdüler. Nasıl kurtaracağım ben ailemi, nasıl? Acaba bir ben mi vampire dönüşmedim? En iyisi odama gidip ne yapacağımı düşünmem lazım. Ailemi kurtarmalıyım. Hı, ne oluyor lan burada? Olamaz, olamaz lan, siz de mi vampirsiniz? Hı, Arda iyi misiniz?
Nasıl iyi olalım Kerem komiser? Bütün ailemiz vampir oldu. Bizim peşimizdeler. Az önce sizin eve girdiler. Sen nasıl onlardan kurtulmayı başardın? Yoksa sen de mi vampirsin?
Hayır, vampir falan değilim Arda, saçmalama. Bütün ailemi vampire dönüştürdüler. Ellerinden son anda kurtuldum. Buradan başka gidecek yerim olmadığı için de buraya geldim. Bir plan kurmak için geldim.
Ne yapacağız Kerem komiser, bir fikrin var mı? Abimi, dedemi, babaannemi nasıl kurtaracağız bu durumdan? Onları öldürmek zorunda kalmayız inşallah.
Hüsamettin, sen nasıl sihirbazsın? Sen nasıl sihirli güçlerin var anlamıyorum ki. Bunun önüne nasıl geçemiyorsun? Onları nasıl engelleyemiyorsun? Hüsamettin, şu kitabını oku. Gerçekten vampirlerle ilgili bir şeyler vardır.
Kerem komiser, öncelikle hepsinin hareketsiz halde olması gerekiyor. Şu an onları hareketsiz hale getirmemiz çok zor. Sürekli hareket halindeler. Bir kuşa dönüşüyorlar, bir de normale dönüşüyorlar ve peşimize koşturmaya başlıyorlar. O yüzden de onları önce sabit bir şekilde hareketsiz bırakmamız gerekiyor.
İyi de bunu nasıl başaracağız?
Benim bildiğim vampirler ışığı ve ateşi sevmezler. O yüzden onları iple bağlayabilecek bir tuzak hazırlamamız gerekiyor. Anladınız mı çocuklar? O tuzağı hazırlayıp onları lavın üstünde iple bağladıktan sonra devreye Hüsamettin girecek. Yaptığı sihirlerle belki de onları eski haline dönüştürebileceğiz. Hadi onları dönüştürdük de benim ailemi nasıl eski haline dönüştüreceğiz?
Kerem komiser hiç korkma. Fakir babamı dönüştürdüğümüz an, yani fakir babamı eski haline dönüştürdüğümüz an herkes eski haline dönecek. Çünkü fakir babamın kanı onlara dadandığı için böylelikle fakir babam normale dönünce otomatikman herkes normale dönmüş olacak.
O zaman bu planı hayata geçirmemiz gerekiyor. Kerem komiser, hadi acele etmemiz gerekiyor. Şehirdeki herkes vampire dönüşürse biz burada yapayalnız kalırız. Asla kurtuluşumuz olmaz.
Kerem elimizden kaçmayı başardı. Sabaha kadar şehirdeki herkes vampir olacak. Anladınız mı beni? Ben ne yapıyorsam siz de onu yapacaksınız.
Anlaşılmıştır vampir dede.
Olamaz, şuraya bakın. Bizim evden çıktılar. Evet, üçü de kapının önünde. Şu an bir plan yapıyorlar muhtemelen.
Şu an onlara görünerek çok büyük hata yaparız Kerem komiser. Planlı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor.
Evet Efekan, doğru söylüyorsun. İzleyelim bakalım ne yapacaklar. He, dağılıyorlar. Bir, biri bir tarafa, biri bir tarafa, diğeri bir tarafa gidiyor. Evet, şimdi tam zamanı. Onları yakalayabilmemizin, üstümüze çekebilmemizin tam zamanı.
Evet, plan ne? Ne yapıyoruz Kerem komiser?
Şimdi öncelikle ikişerli gruplar halinde dağılıyoruz, anladınız mı? O üçü belli bir taraflara, belli bir noktalara dağıldılar bile. Muhtemelen önlerine çıkan herkesi ısırıp vampir yapacaklar. Elif ve Ayça, siz Miray'ın peşinden gidiyorsunuz. Hüsamettin ve Efekan, siz Ali'nin peşinden, Arda ile ben de büyük lokma fakirin peşinden gideceğiz.
İyi de Kerem komiser, onları üstümüze çekeceğiz diyorsun. Nereye çekeceğiz? Öyle bir yer mi var şehirde?
Evet, okulun yanındaki büyük villanın arkasında kocaman bir çukur var. Çukur çok büyük değil ama aşağısı devasa büyüklükte. Onları oraya üstümüze çekeceğiz. Ondan sonra iple lavın üstüne bağlayacağız, anladınız mı?
Evet, onları hareketsiz bıraktıktan sonra da devreye ben gireceğim.
Aynen öyle Hüsamettin. Ben önce üstüme başıma komiser kıyafetlerimi giyeyim. Yanıma birazcık da silah alayım, ne olur ne olmaz. Hadi görev başlıyor. Eğer bu akşam bu işi halledersek yarından itibaren hayatımız normale döner. Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Bu Ali Efendi şu an Allah bilir nerede. Koş Efekan koş, şunu peşimize. Hı, işte buradasın, dur üstümüze gelme, sakin bir dakika.
Gelin buraya. Artık siz de vampir olacaksınız.
Hüsamettin amca kaçalım.
Hadi Efekan hadi durma. Tamam sakin, üstümüze gelme. Efekan koş, kaçıyoruz, tam zamanı. Kerem komiserin söylediği yere kadar kaçıyoruz.
Kaçmayın, buraya gelin.
Sakın durma Hüsamettin amca, tam arkamızda. Ah Ali abim benim, ne hallere düştün sen, bu hallere düşecek adam mıydın? Vampir olarak bizi kovalıyorsun bildiğin.
En fazla nereye kadar kaçabilirsiniz ki? Yakalanacaksınız.
Bu Kerem komiserin bahsettiği çukur nerede? Hı, burada. Efekan hadi direkt aşağı atla direkt.
Hadi Hüsamettin amca hadi. Hı, geliyor mu? Acaba peşimizden geliyor mu ki? Geldi. Kaç kaç kaç, çabuk tuzağa çekelim onu hemen.
Kerem komiserin bahsettiği lavı bulmalıyız. Oradaki ipi çektiğimiz gibi Ali'yi direkt o lavın üstüne asacağız.
Artık kaçacak bir yeriniz kalmadı. Buraya gelin, işinizi bitireceğim.
Hüsamettin amca ipi çek.
Ah, hayır, çok sıcak. Şimdi alev alacağım. Bırakın beni, bırakın. Herkes vampir olacak. Buraya gelin, kaçmayın dedim. Kerem, Arda kaçmayın.
Koş Arda koş, plan başarıyla işliyor. Tamam geldik sayılır, az kaldı. Acaba bizden başka kimse geldi mi? Hı, hala peşimizde. Dur bakalım geliyor mu? Evet geliyor.
Gidecek yeriniz kalmadı. <laughs> Durun bakalım.
Geliyor geliyor Arda, atla hadi.
Hı, nereye ulan? Geliyorum.
Evet geliyor peşimizde. O da bizle birlikte atladı. Arda sakın arkana bile bakma, bakayım mı? Geliyor. Kaç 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 çabuk. Şimdi onu ipe bağlayıp lavın üstüne kaldırmamız lazım.
Artık kaçacak bir yeriniz kalmadı.
Ee, koş koş, bizimkiler Ali'yi yakalamışlar.
Hı, Ali'yi yakalamışlar. Ali, geliyorum babacığım.
Hadi Kerem komiser, çek şu ipi hadi.
Dur dedeciğim, gelme, bu bir tuzak, hayır.
Olamaz, bırakın bizi. Ali, bu tuzağa nasıl düştük biz?
Bilmiyorum dedeciğim, bilmiyorum.
Merak etmeyin fakir, merak etmeyin Ali. Bunu istemeyerek yaptığınızı biliyoruz. Sizi kurtarmak için çabalıyoruz. Evet Hüsamettin, hazır mıyız?
Bir dakika durun. Hüsamettin, şu anda annem burada yok. Onun olmasına gerek var mı? Eğer şu an sen babamı eski haline dönüştürdüğünde annem de eski haline dönüşecek mi hemen? Evet abi, hiç merak etme. Şu an babam eski haline dönüştüğü gibi vampir olan herkes eski haline gelecek. Siz hiç merak etmeyin. Ben şimdi o işi hallediyorum.
Hayır dur, yapma.
Evet, şansımı deniyorum. Hadi başarıyorum, yapacağım, eski hallerine geri. Yapamıyorum, hayır. Niye beceremiyorum anlamadım. Tekrar deneyeceğim, tekrar deneyeceğim. Şimdi hadi başarabilirim, biliyorum, yapacağım. Herkesi eski haline döndürebilirim, başarabilirim, hadi, hayır.
<laughs> Yapamıyor. Ali, buradan kurtulup hepsini öldürmemiz lazım. Ama bu sıcak birazdan bizi yakacak.
Merak etme dedeciğim, bunlar bize hiçbir şey yapamaz. Anca böyle duvara asabilir. Bu sıcaktan kurtulup hepsini öldüreceğim.
Hayır, hiç kimse ölmeyecek. Hepsi vampir olup benim emrime girecek.
Hüsamettin, ne oluyor sana? Sihir yeteneklerini mi kaybettin? Neden yapamadın?
Hayır, hiçbir fikrim yok. Olmuyor, gördünüz. Siz de şahitsiniz. Denedim ama yapamadım. Nedenini bilmiyorum. Direkt eve gidip sihir kitabımı almam lazım. Elif'le Ayça da ortalarda yok. Acaba annem onları da mı ısırdı? Efekan, sen burada babamla Ali'ye göz kulak ol, tamam mı? Biz bir gidip geleceğiz.
Tamam babacım tamam. Hadi siz gidin. Burası bana emanet, hiç merak etmeyin. Göz açıp kapattırmayacağım, söz veriyorum.
Hadi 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 koşun. Hem Ayça ile Elif'i kurtarmamız lazım. Hem de evden sihir kitabımı alıp buraya tekrar dönmemiz lazım. Bu gece bu işi halledeceğiz.
Efekan, aslan abicim, canım abicim, hadi bizi buradan kurtar. Ne oldu? Hareketsiz kalınca hiçbir şey yapamıyorsunuz değil mi? Kuşa bile dönüşemiyorsunuz. Hüsamettin amcam söylediydi. O yüzden sizi oradan asla kurtarmam, asla. Çünkü biliyorum beni de ısırıp vampire dönüştüreceksiniz.
Efekan, hadi dedeciğim, kızıyorum ama vakit kaybediyoruz. Onlar gelene kadar bizi buradan kurtar.
Eğer bizimle işbirliği yaparsan sen de kazanırsın Efekan. Merak etme, bu işin lideri dedem. Sonra ben, benden sonra sen gelirsin. Hayır dedim hayır. Hiçbirinizi kurtarmayacağım. Öyle askıda kalın, aklınız başınıza gelsin. Nasıl yalvarıyorsunuz ama beni kurtar diye. Birazdan lavlar yükselir. Belki de yanarak öleceksiniz. Yeter ki sizin şu vampirliğinizden kurtulalım. Çok üzgünüm. Üzgünüm ama yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar sizce dedem ve Ali abimi kurtarayım mı? Biliyorum onlar vampir ama biraz acıdım hallerine ve buna siz karar vereceksiniz. Lütfen yorumlarda kurtar veya kurtarma yazarsanız bana çok yardımcı olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.